Burada biz nefes alamıyoruz.
Bizi var ya yiyirler burada abi. Şuraya bak, kalkan atamıyorum ya.
Hatta ben bir ben ben bir bir daha kalkan söyleyeyim ben hatta.
Paranız var değil mi?
Benim param da yok.
Dur. Ne sipariş verecektim ben? Ha, sis.
Kalkan.
Eksi verecek ya.
Onun sipar siparişi ver.
Eksi almamam lazım.
Verir ya eksi.
As olmam lazım. Yok ya, vermez abi. Taç birim Allah'ını seveyim.
Ben de taç biriyim.
Net verdi.
on beş, on beş puan var. Taç biri. Aman asa.
Ben düştüm abi, ben normalde astım. dört bin dört yüz puanım vardı benim. Hep ben böyle salak saçma livik gire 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 gire.
Dur kırma kırma. Boş ver, elleme, alandayız. Niye kırıyorsun ya?
Oğlum yumrukla kırılmaz o. Tavayla.
Yok kırma. Mis gibi burada kendimizi unutturmuşuz.
Tabii canım.
Çatışsınlar. Kilin yok mu? Kaç kilin var?
Bir kilim var ya. Bir kill ne ya?
Oo, ben, bende yedi kill var. Ben ondan kafam biraz rahat.
Kardeş bizim arkamızda adam yok. Şunu bırak.
Nasıl yok? Nasıl yok? Kırma kırma kırma. Dur daha kırma. Alanı versin öyle. Nasıl yok? Daha demin oradan A V M ile bayıldım oyu ben. Ana kafama bir bak. Can.
<laughs>
Kafama bir bak. Kas maskı yok.
Kask yok. Benim de yok.
Oğlum canında da yok.
Şuraya var. Şu arabanın olduğu yere varsak orada var ya loot var da.
Abi yeter ya, ben çıkıyorum vallahi, Allah'a emanet.
Kırma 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 kırma. Abo. Mahvettin bizi ya. Ha beni kapattı tekrardan.
Benim bizim çantalara bak. Ha.
Allah.
Ya ya ya.
<laughs>
Oğlum adam ağaç arkasına pusmuş. Ben senin loot'a gidiyordum abi.
Ya.
Pusması var ya. Az bir açık oyun sonum var ya ana. Neyse.
Kedi yırtıyor ortalığı yine.
Ya ben dediğim alandayım mis gibi yine bak. Oğlum bende kalkan da yok. Bunu ne kıracağım? Çık, çıkmak istesem.
Tava tava.
Yok yok. Şey yok.
<laughs> Kaç mermim var?
iki yüz yetmiş sekiz.
yüz ellisi gider ya. üç şarjöre mi gidiyordu be?
Hadi.
üç şarjöre gidiyor herhalde.
Devler geliyor.
Sıkamazsın da gelene.
Sıkarım da.
Aha. Loot'una gidiyorlar lan şeyin. Bak gidiyor lan loot'tan sık.
Lan ne sıkacağım lan? Yamyam gibi A V M ile bakıyor oraya.
Şimdi onlar gelecek.
Aha. Salak.
<laughs>
Mal. Vuramadı lan.
Doğru daha seni.
Hı? Ya boku yedi, her yerim açık ya. Bu nasıl kalkan atmış ya bu?
<laughs>
Attın kalkana sokayım ya.
Sen kalkan attın ne yapayım?
Hayır bunu sen attın bunu.
Watch out!
Ee,
Ters attı oğlum adam.
Te tersi attığın için böyle oldu.
tersten attım.
Buradan <laughs> şuradan alabak gibi gözüküyorum.
İçeri girip mi atacak da bir de adam. Yukarıdaki.
Baba sessizliğini koru. Hiç burada sesim soluğum çıkmayacak.
Lan biri bir aha geldi.
Aha geliyor.
Gel gel öldün gari. Ağaçta. Bombala ağacı. <laughs> Sıkamıyor. Al ağzına bombayı atarlar böyle.
Adam içeri bomba.
<laughs> Basket attı. Anam ya. Eksi beş oldu.
Bak gördün mü? Eksi yemem dedim. Artı on bir.
A- a- artı yirmi üç ben asıldım, hayırlı olsun.
Eksi ne ya? Eksi verdi ya. yedi leşle eksi veriyor. Bu oyunu ben
Artı yirmi üç tertemiz.